Yok mu falan ya, millet bir alem ya.
Boş iş.
Ee, dün işte ziyarete gelenler vardı bizim hanım hanım.
Özellikle e, bugüne kadarki süreç içerisinde ülkemizde ciddi gayretleri olan polislerimizin bizlerin hem ticari hayatında hem yaşam hayatında rahat edebilmesi için yeri geldiği zaman canını, can siparhini gözünü kırpmadan e, canını vermeye hazır ülkesi için Malatya'mızın sükunet içerisinde ticari hayatının daha rahat gidebilmesi için gayret gösteren değerli Emniyet Müdürümüz Ercan Bey'i ziyaret ettik ve bu noktada da kendilerine yüz yetmiş altıncısını kutladıkları polis haftası dolayısıyla tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz ve bugün Ticaret ve Sanayi Odası olarak her zaman olduğumuz gibi bugün de yanında olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.
Ben de e, Sayın Ticaret Odası Başkanımız Oğuzhan Bey'e bu nazik ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, her zaman yanımızda olduğunu biliyorum.